Matematik farkıyla Acil Yayınları'nın 2024 TYT için hazırlamış olduğu 8 TYT deneme kitabından son deneme sınavının çözümleriyle karşınızdayız. Yine toplam
Şu anda 2 saatteyim arkadaşlar. TYT matematik deneme analizimi bitirdim. AYT matematiğe geçiyorum. Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi eve geldim. Saat 2'yi çeyrek geçiyor. Servet Fünun'dan şöyle yaklaşık 20 dakikalık kısa bir video kalmıştı. Bir yandan yemeğimi yerken bir yandan da onu izleyeceğim. Matematiğin testlerini daha sonra yapacağım.
Savaşlarından sonra ne yapmıştır? Halka vergi koymuştur, değil mi? Vergi koydu. Doğru mu kardeşim? Sonra devam edelim. Ayrıca 13 ABD ya da İngiltere kolonisi daha sonra ABD kolonisine yardım etti mi İngiltere'ye karşı? Yardım etti. Bakın.
Raf da yine zemine paralel, tamam mı? Şimdi burada bizim ne işimize yarayacak peki? Ne kadar döndürecek demişti? 20 derece. O zaman ben klasik doğrudaki açı sivriden paralel çekmeyi yaparım. D'den bir paraleli çekerim. Şimdi yöndeş açıdan dolayı şu açımız da yine 120 derece olur. Zaten bunu kendi vermişti 20 derece döndürüyor diye. O zaman 2, 2, 5, 20, 120 daha 140. Burasının tamamı ne olacak arkadaşlar? 140. Yani 120 dereceden dolayı buraya 20 derece.
Evet arkadaşlar, saat 5.30 oldu. Ben 5.30 saati geçtim. Şimdi günün son kısmı olan AYT matematik testlerimi çözmeye geçiyorum. Görüşmek üzere.